Şimdi e, Kur'an'da kıssalar peygamberler tarihi olarak düşündüğünüz zaman bütün peygamberlerin kıssası yok.
Evet. Yok.
Yani bunu baştan söyleyelim. Bunu bir tahmini bilgi olarak değil, Kur'an referanslı bir bilgi olarak ifade edeyim. Ee, Nisa suresinde Yüce Allah buyuruyor ki, peygamberlere vahyettiğini beyan ediyor uzun uzadıya. Surenin yüz altmış üçüncü ayetinde işte inna evhayna ileyke kema evhayna ila Nuhin ve nebiyyine min ba'dihi ve evhayna ila İbrahim ve İsmail ve İshak ve Yakube vel esbatı ve İsa ve Eyyube ve Yunus ve Harun ve Süleyman hmm. ve ateyna Davud'e zebura. Bütün bunlara vahyettik, vahyettik diyor. Ondan sonra ve rusulen kad kasasnahum aleyke min qablu hmm. ve rusulen lem naksushum aleyke.
Evet.
Ha, yani sana kıssasını anlattığımız daha diğer peygamberlere de vahyettik.
Anlat.
Sana kıssasını anlatmadığımız peygamberlere de vahyettik.
Eyvallah.
Şimdi buradan hareketle Kur'an kıssalarının peygamberler tarihinin tamamını oluşturmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Hani kardeşlerimize bir bilgi daha aktarmış olayım. O da Mü'min suresinde gene bu tamamı anlatılanların tamamı olmadığını beyan bağlamında surenin yetmiş sekizinci ayeti Mü'min suresinin Estağfirullah ve lekad erselna rusulen min kablike minhum men kasasna aleyke ve minhum men lem naksus aleyke. Şimdi senden önce de nice peygamberler görevlendirdik, gönderdik. İçlerinden sana kıssasını anlattıklarımız da var. Sana kıssasını anlatmadıklarımız da var. Buradan hareketle rahatlıkla diyoruz ki evet, çok net bir şekilde Kur'an kıssaları peygamberler tarihinin tamamı değildir.
Çok net bir şekilde.
Sadece bir bölümüdür. Neden tamamı değil de bir bölümüdür? Bunu da e, çok kısaca cevaplamış olalım. Hani kalmasın. Niye bir bölümüdür? Buna birkaç cevap verebiliriz. Ee, mesela bunlardan biri, bu son ümmet için ibret olacak, örnek alınacak, ders çıkartılacak hayat kesitleri bu kıssalarda vardı. Allahu Teala onun için bunları zikretti diyebiliriz. Bu doğru bir cevaptır.
Gayet tabii. Tabii.
Buna kimsenin diyecek bir şeysi yoktur.
Tabii.
Başka kıssalarda başka ibretler yok mudur? Vardır şüphesiz de. Yani bu ümmet için, bu son ümmet için lazım olanı budur. Onun için Allahu Teala insanlık tarihinden bunları süzerek bize aktarmıştır. Bir cevap böyle olabilir.
Bir cevap daha, Kur'an-ı Kerim'inde bu e, kıssalar Kur'an'ın indirildiği coğrafya itibariyle düşünüldüğünde bu Mekke, Medine, Ara, Yar-, Arap Yarımadası.
Bugün Orta Doğu dediğimiz bölge.
Orta Doğu'nun bir bölümü, orada yaşamış peygamberlerin kıssaları seçilmiş. Öyle görünüyor.
Tabi bu da işte mesela bir soru konusu, konuşacağız.
Evet. Evet. Niye bunları anlatıyor? Bunun cevabı da o gün Mekke toplumu veya Medine'de yaşayanlar bu peygamberlerin kıssalarını öyle ya da böyle biliyorlardı.
Tabi.
Hiçbir peygamber kıssası anlatılırken hiçbir müşrik ya da hiçbir münafık ya da hiçbir ehli kitap veya bir mümin, hiç kimse kalkıp da yani bu yeni vahiyde yeni bir peygamberin adı söyleniyor, böyle bir peygamber duydunuz mu diye bir karşı çıkış olmadı.
İtiraz olmadı.
Niçin? Çünkü o yöre biliyordu bunu. Bu peygamberlerin isimlerini biliyorlardı. Eksik fazla neyse kıssalarından, hayatlarından kesitler biliyorlardı. Bilmedikleri bir peygamberin kıssası anlatılsaydı, mesela denseydi ki, sayalım ki Uzak Doğu'da diyelim ki Konfüçyüs, diyelim ki peygamberdir.
Evet. Bu da mesela işte.
Diyelim ki, mesela yok Buda'yı demek istemiyorum.
Hmm.
O çok speküle ediliyor, sıkıntılı bir şey.
Kelime anlamı speküle ediliyor. Hı hı.
Herhangi biri veya Mayalardan biri.
X. Evet. Lao Che mayolardan biri bilmem ne filan.
Biri. Evet, Azteklerden birinin adı söylen, o toplumun bilmediği bir isim söylenseydi bu korkunç bir spekülasyon konusu olacaktı.
Hı hı.
Çok büyük bir yalanlama nedeni olacaktı. Diyeceklerdi ki bak işte şöyle bir peygamberden söz ediyor. Duydunuz mu böyle bir peygamber? Yok. Bir yalan konuşuyor işte.
Yok.
Hı hı. Diye bir yalanlama nedeni olacaktı. Bunun şeyi kesildi. Önü kesildi.
Önü kesildi.
Onların bildiği peygamberlerin kıssaları anlatıldı. Böylece, böylece bir taraftan ehli kitaba bir barış eli uzatıldı. Çünkü onların elindeki vahiy malzemelerinde de bunlar vardı. E, şu veya bu şekilde. Onlarla da bir aynı kaynaktan gelmişlik üzerinde durulmuş oldu. Mekke müşriklerinin de olası bir karşı çıkışının önü kesilmiş oldu. Bu itibarla sadece peygamberler Orta Doğu'ya mı gönderildi gibi böyle ajitasyon içerikli bir soru soruluyor.
Evet.
Hayır, hiç de öyle bir şey yok. Başka taraflara da peygamberler gönderildi. Çünkü Kur'an-ı Kerim ele aldığı kıssa, kıssasını bize aktardığı peygamberlerin bütün peygamberler olmadığını söylüyor.
Tabii.
Kıssası anlatılmayanları da bulunuyor demesiyle başka taraflara da elbet peygamberler gönderilmiştir ama onların ismi bilinmediği için ya da kıssalarının içerikleri İsim değişikliği arz ediyor olsa da muhteva olarak, ders olarak, mesaj olarak hemen hemen aynı değerde bir e, sunum ortaya koyacağı için onlara ayrıca bir göndermede bulunulmamıştır.
Anlatılmayanlar da vardır diyor.
Buna da ihtiyaç yoktur. Mesaj yeteriyle, bütünüyle bu kitapta yer almıştır. Başka bir detaya, başka bir sunuma ihtiyaç hissedilmemiştir. Bu açılımı böyle e, sırası geldi yapmış olayım istedim.
Biraz sizi ben dinlendirmek istiyorum. O yüzden birkaç kelam e, bazı şeylere vurgulayacağım. Öncelikle siz de tabii vurguladınız. Ben de sadece hatırlatayım istiyorum. Ee, yontmak, biçmek, kesmek, göğüs bir şeyin baş tarafı, kelime anlamı kıssanın. Bir şeyin önemli kısmı siz söylediniz, ibretlik kısmı dediniz. Mahsulat, bu bana çok güzel geldi.
Evet, hisse yani.
Evet, hisse, mahsulat. Bir şeye harfiyen uymak, tabi olmak diye zaten söylemiş oldunuz.
Evet.
Bir daha ben özetlemiş oldum.
Hı hı.
Ondan sonra e, ardından e, hikaye ve rivayetle onları belki konuşacağız zaten.
Söyleyeceğim. Evet, evet.
Darb-ı mesel meselesinde konuşacağız.
Evet, evet.
E, şimdi bu Orta Doğu e, özellikle işte Arap Yarımadası örneğinin seçilmiş olması, oradaki peygamberlerin hayatlarına vurgu yapılması, bütün örneklerin oradan seçilmiş olması.
Hı hı.
E, şimdi insanlığın fıtratı temel esasları aynı olduğu için aslında örneklem grubu dediğimiz bir grup seçiliyor, bir örnek grup seçiliyor.
Hı hı.
Ve bu örnek grup üzerinden bütün insanlığın da davası, sorunları, problemleri, psikolojisi, sualleri, itirazları neredeyse aynı, insanlığın mayası aynı.
Hı hı.
Dolayısıyla o örnek grup üzerinden genele ders veriliyor diye düşünüyorum. Ben yine
Ya o örneğin içinde sadece örneğin e, kullandığı malzemelerden ibaret değil.
hepsi var çünkü. Tabii. Değil.
Yani pek çokları orada sembolleştiriliyor.
Tabii.
Bir örnek sunuluyor ama içinde yüzlerce motif var. Yani her taraftan bir motif.
Tabii. Yani herkesin efendim zihnine hitap, uzak doğusunun da kutuplardakinin de hisse alabileceği insan olmak bakımından e, örnekler seçildiğini ve e, biraz meselenin daraltıldığını görüyoruz.
Hı hı.
Yani e, çünkü o daraltma olmazsa bu sefer zihin dağılır, dağınıklığa yol açar.
Evet. Kitapta ciltlere varır.
Ciltlere varır, muhtasar müfit olmaktan çıkar eski tabirle.
Evet.
Hı hı. Dolayısıyla yine ben irşadın gereği olarak bunu hani Allah'ın da bir tür tırnak içinde bize ilim talim ettiğini de düşünerek, hikmet talim ettiğini düşünerek efendim söylüyorum. Dolayısıyla Hazreti İbrahim'i okuyan kutuplardaki bir insan e, varlığa bakarak Rabbini aramayı oradan görebilir. Kendisi de aynı durumda kendisini görebilir. Efendim e, işte o kuş meselelerini falan konuşmuştuk. Hepsinde kendisini görebilir. Şimdi bu yönüyle ele almak. İkincisi, insanların hafızasında hiç olmayan şeylere referanslarda bulunarak bir şeyi anlatmak aslında anlatıma yanlıştır, e, terstir.
Yani hafızasında, zihninde hiç malum değil. Hiçbir karşılığı yok. Karşı taraf sizin anlatacaklarınız noktasında sıfır. E siz buna o zaman bir şey anlatamazsınız, bir şey tebliğ edemezsiniz. Bir noktayı ittihat bulamazsınız eski tarih.
Evet, ortak, ortak nokta.
Bir ortak nokta, müşterek nokta bulamazsınız.
Hı hı.
Bulamadığınız için de oradan yürüyemezsiniz. Ama ne oldu? Ehli...
Vahyin ilk ayetleri mesela bu dediğiniz noktada harikulade bir örnektir.
Evet.
Yaratan Rabbe gönderme yapıyor.
Evet.
Çünkü Mekke müşrikleri Allah'ın yaratıcı sıfatını kabul ediyorlardı.
Kabul ediyorlar. Tabii.
Vahiy öyle bir ortak noktadan başlayarak yürümüştür.
Aynen.
Evet.
Evet. Yani oralara atıfta bulunuyor ve oradan hareketle yeni şeyler söylüyor.
Evet.
Eski gibi gözüken malzemeyi yeniden kotarıyor ve böylece zihinlerde farklı şeyleri efendim oluşturuyor, tesis ediyor diye, diye düşünülebilir.
Evet. Doğru.
Bu bakımdan niye sadece Orta Doğu, niye sadece oraya hitap ediyor gibi düşünmek herhalde abes kalıyor, yanlış kalıyor.
Yani benim sunmaya gayret ettiğim işte böyle internet sitelerinde zaman zaman e, görüyoruz.
Evet, görüyoruz.
İşte böyle sanki çok büyük bir şey yakalamışlar gibi.
Evet, evet, evet. Söylüyorlar.
Yani niye sadece oraya peygamber gönderildi ya da Kur'an'da niye sadece bunlar var başkası yok filan.
Hayır.
Bunlar cevabı olan sorular. Yani aman aman kimsenin kimse değil.
Bu bir peygamberler ansiklopedisi değil. <laughs> Ondan sonra bir fen kitabı, bilmem edebiyat kitabı değil.
Şimdi Müslümanların bir bölümünde böyle bir algı var Yusuf Bey.
Var, var, evet.
Yani sadece oraya <laughs> gönderildi peygamberler, başka yere peygamber gönderilmedi düşüncesi var. Ama Hazreti Peygamber mesela peygamberlerin sayısı noktasında yani çok zihnimizi açacak rakamlar veriyor.
Evet.
yirmi dört bin yüz yirmi dört bin peygamberden söz ediliyor.
yirmi dört
E yani o hadisleri düşündüğümüz zaman hem biraz önce okuduğum e, Nisa suresi yüz altmış dördüncü ayetle hem Mü'min suresi yetmiş sekizinci ayetle ba-, tamamen mutabık bir ifade ortaya çıkmış oluyor. Demek ki peygamberler tarihi Kur'an'ın sunduğundan ibaret değildir. Kur'an'da sözü edilen peygamberlerin bunlardan seçilmesi maksadı verilecek örnekliği onlarda bulmak ve bir de muhatapların, ilk muhatapların onların adını ve kıssasını bir çeşit biliyor olmasından hareketle yapılan bir sunumdur.
sunumdur.
Bunu söylemiş olalım.